Selam K-pop hayranları. Bugün sizlerle Blackpink ve Teddy hakkında heyecan verici gelişmeleri paylaşmak istiyorum. Bu video tam size göre. Haberlerden daha fazla sizler de geri kalmak istemiyorsanız lütfen bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Blackpink hayranları ve K-pop severlere dikkat etmesi gereken önemli bir detay var. Blackpink'in hit şarkılarının arkasındaki deha Teddy, Blackpink'in ajansı YG Entertainment'ı rakip olacak yeni bir kız grubu oluşturma sürecinde. Bu grubun stajyerlerine ait yakın zamanda paylaşılan fotoğraflar sosyal medyada büyük heyecan yarattı. K-pop'un gelecek vadeden yıldız adaylarını keşfedelim ve işte büyük bir sürpriz. Sızdırılan fotoğraflarda grubun gelecekteki üyelerinden birinin Samsung ailesinden Moon Siyo Yun olduğu iddia ediliyor. Olağanüstü bağlantıları ve karizmasıyla Moon Siyo Yun'un K-pop dünyasında büyük bir etki yaratması bekleniyor. Moon yalnızca zengin bir aile geçmişine sahip olmakla kalmıyor, aynı zamanda Blackpink, CL, 2NE1 ve Somi gibi isimlerle yakın ilişkileri bulunuyor. Hatta bir dönem G-Dragon'la aşk dedikoduları da dolaşmış fakat YG Entertainment bu iddiaları yalanlamıştı. Başka bir heyecan verici haber ise dünyanın en güzel genç modeli olarak kabul edilen 15 yaşındaki Ella Gross'un da grubun bir parçası olması. Jenny gibi o da 10 yaşında The Black Label'da anlaşma imzaladı ve şarkıcılık, dans ve oyunculuk yetenekleriyle sadece güzel bir yüz olmadığını kanıtladı. Teddy, onun güzel bir sesi var, beni büyüleyecek kadar yetenekli diyerek beklentilerini ifade etti. Ama bu kadro sadece bunlarla sınırlı değil. Ayrıca inanılmaz dans yetenekleri olan Kore-Amerikan Bailey Siock da var. Bailey, The Red Velvet ve Aespa'nın Savage gibi hit şarkılarının koreografisinde çalışmıştı. Acaba Bailey de gruba katılacak mı diye bizler de merak ediyoruz. Teddy'nin şarkı yazma ve prodüksiyon görevini üstleneceği de belirtiliyor. Bu The Black Label'ın yeni kız grubunun müziğinin oldukça umut verici olduğunu gösteren bir detay. Teddy müzikle ilgili hayranlarını hayal kırıklığına uğratmamak için elinden geleni yapmaya devam ediyor. İnternet kullanıcıları da Teddy'nin YG'den tamamen ayrılmak istediğini ve artık şirketle ilişkili olmak istemediğini belirtiyor. Bu yüzden şirket binasından da ayrılmıştı. İşte Teddy'nin yeni kız grubu ile ilgili tüm heyecan verici detaylar bunlardı. Sizler bu kadro hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten Blackpink'e rakip olabilirler mi? Yorumlarınızı paylaşın, videoyu beğenin ve sonraki videoyu kaçırmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.